Ne? Ne dedikleri umurumda değil. Kızlar karmaşık şeyler. Yine Chen'le son günlerde yaşadıklarımın güzel şeyler olduğunu itiraf etmeliyim. Okuldan sonra uzun romantik yürüyüşler yaptık. Ha. Burası harika, öyle değil mi? Kısa zamanda birbirimizden ayrılamaz hale geldik. Ve neredeyse ona bunca zaman boşuna beklediğimizi söylemeye hazır gibiydim. Ona olan aşkım sonsuzdu. Ama yanında değilse nerede olduğunu merak edersin. Gelecek sefer beni hatırlar mı diye sorarsın. Ya da beni terk etmeye kalkarsa diye korkarsın. Ya başka erkek varsa dersin. Bu acıyı dindirmenin tek yolu aşkını ilan etmek. Doğrudan. Bir erkek gibi. Ona delice aşık olduğunu söyle. Bir tek onun olduğunu, onun da onun incisi olduğunu, gün batımı kadar ışıltılı olduğunu. Ben eminim. Christian kızları kesinlikle tanımıyor. Caprice onu çok sevdiğini söyleyebilirdi. Gerçi benim de yapamadığım tek şey buydu. Sekiz yaşındaysanız hayat gerçekten çok ilginç. Çok, çok.